Selamun aleyküm. Müziğe gönül vermiş baba yiğitler, koç yiğitler. Gördüğüm kadarıyla hala kanalımıza abone olmayanlar var. Öncelikle bir kanalımıza abone olun. Hadi bakayım, hadi bakayım koçlarım. Bu videomuzda sizlere neden bahsedeceğim? Kimler müzik yapamaz, enstrüman çalamaz? Tabi her baba yiğidin harcı değil enstrüman çalmak. Şimdi arkadaşlar, neden herkes enstrüman çalamaz? Daha doğrusu kimler enstrüman çalamaz? Bu tipleri kısaca tanımaya çalışalım. 1. Sırf hava atmak için enstrüman çalmaya kalkışan tipler. Adam geliyor diyor ki hocam 3 ay sonra bizim amcaoğlunun düğünü var da
İşte bu amcaoğulları.
kursa geleyim, bana 2 şarkı öğret de düğünde 2 şarkı da ben çalayım. Bak bak bak, hırboya bak. Millete hava atmak için saz çalacakmış. Arkadaşlar bu tip kişiler saz çalamazlar. 2. Zoraki enstrüman çalmak zorunda kalan kişiler. Bu da başka hasta bir tip. Adam diyor ki hocam sevgilim bu şarkıyı çok seviyor da sırf o şarkı için kursa yazılayım da o şarkıyı öğret bana, gideyim sevgilime çalayım. Oğlum sen nasıl bir yaratıksın lan? Yürü git. 3. Daldan dala uçan, çabuk sıkılan maceracı tipler. Arkadaşlar bu tiplerden çevremizde oldukça fazla var. Adam bir gün spora yazılıyor, ertesi gün evcil hayvan beslemeye kalkıyor. Bir bakmışsın papağan almış, bir bakmışsın akvaryum kurmuş, balık besliyor. Bir bakmışsın resim yapmaya başlamış, çabuk sıkılmış.
Evde canım sıkılıyor, evde canım sıkılıyor. Evde canım sıkılıyor.
Nezle.
Evde canım sıkılıyor lan!
Ertesi gün ne yapsam ne yapsam, bugün de bağlama çalayım diyor ve müzik yapmaya kalkıyor. Yok ya, yok ya. Ulan oğlum ne istediğini kendin de bilmiyorsun ki sen. Bu tiplerde yine müzik yapamazlar arkadaşlar. 4. Alemci tipler. Bu tipler
Hocam akşamları iki kadeh atarken iki tane şarkı dıngırdatsam yeter.
diyen tiplerdir. Adam rakının yanına meze arıyor. Sen beyaz peynire devam et aslanım. Saz senin neyine? Kısacası bu tiplerde asla ve asla müzik yapamazlar arkadaşlar. 5. Pinti ve sümsük tipler. İşte en çok gıcık olduğum insan tipi de bu tiplerdir.
Öyle mi?
Adam kursa yazılacak, 3 kuruşluk ucuz bir öğrenci sazı alacak. Yok şimdi ver sazı da 48 ay taksit yap da, yok kursa şimdi başlayayım parasını sonra vereyim de, yok işte sazı almak mesele değil de, ya çalmayı öğrenemezsem para boşa gider de, yok evde hanımla bir konuşayım da, yok yana yattı da, yok çamura battı da. Yahu kardeşim, mümkünse sen hiç bulaşma müziğe. Çünkü müzik gözü ve gönlü cömert insanların yapacağı bir gönül işidir. 6. Müziğe hobi olarak bakan tipler. Arkadaşlar, müzik adına belli bir hedefi olmayan, yani sadece boş zamanlarında hobi olarak saz çalmak isteyen birisinin adam akıllı saz çalabildiğini hiç görmedim. 7. Çabuk gaza gelen tipler. Yine bu insan tipi de müzik yapamayacak kapasitede olan bir insan tipidir arkadaşlar. Uçan balon gibidir bu tipler. Ne tarafa doğru üflesen o tarafa doğru uçup giderler. Adam oturmuş akşam televizyonda müzik programı izlemiş, gaza gelmiş. Ertesi gün hemen geliyor kursa, diyor ki hocam çok pis gaza geldim. Ne yap et bana bu bağlama çalmayı öğret, ben de bağlama çalmak istiyorum diyor. Yok ya, yok ya. Bu işler o kadar kolay değil arkadaşlar. Yani kısacası bu işler kıyısından köşesinden yalan yanlış tutarak olmaz. Müzik gönül işidir. Müzik deyince biraz aşkla yanmanız gerekiyor arkadaşlar. Aşkla yanmanız gerekiyor.
Yanıyorum! Yanıyorum!
Kısacası müzik yapmak ve enstrüman çalmak istiyorsanız bu anlattıklarımı derin derin düşünün. Arkadaşlar bu arada videomuzu beğendiyseniz like atıp yorum yapıp paylaşım yaparak destek verebilirsiniz. Benzer videolarımız ve ayrıca Sait Çalışkan hocamızın bağlama dersi videolarının devamı için kanalımıza abone olup bildirimler butonunu aktif hale getirebilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın, müzikle kalın arkadaşlar. Güle güle, güle güle, bay bay.